Tanrı dağlarına bu gece kar düştü. Kaldır başörtünü, saçlarını okşamak ister kar. Sabahıma hüzün, şiirime sen düştü. Saklama gözlerini, yüreğim çatladı yar. Açtım yüreğimi, baktım bin bir dert. Ne benim ne de senin. Tanrı dağlarında ayaz. Bu gece bir başka sert, ayazdan değil, vefasızlıktan üşüyen garibin. Derler ki seyyah yaşa dünyayı. Sen mi ısıtacaksın şu garibi? Tanrı dağlarına kar Kasım'da yağarken, yüreği Ağustos'ta sıcağı olan ne anlar beni? Kaldır başörtünü. Saçlarında ıslanmak ister kar. Sonra aç ellerini sabah namazında. Garip bekler senden dua. Ey yar.